LIERFACE Hidra'nın ilk aşaması cilt analizi yapmak ve cilt tipine uygun ürünler seçilerek cilt bakımına başlamaktır. İkinci aşaması cildi makyajdan ve ölü hücrelerden arındırıp cilt bakımına hazır hale getirmektir. Üçüncü aşamada arındırdığımız cilde peeling sürerek buhar uygulamasıyla cildin gözeneklerini açmamızdır. Siyah nokta ve sivilcelerin rahat çıkmasını sağlar. Dördüncü aşamada Skin Scrubber cihazıyla ciltte oluşan siyah nokta, sivilce ve pul pul kalmış yağların alınması sağlanır. Beşinci uygulama lifting uygulamasıdır. Sarkmış olan cildi elastik dokusunun yenilenmesini sağlar. Altıncı uygulama cildi sakinleştirmek amaçlı soğuk kompleks uygulamasıdır. Yedinci uygulama cildin ihtiyacı olan maskemizi sürmek ve 15 dakika beklemektir. Yedinci ve son uygulama olan güneş kremi sürülür ve uygulama sonlandırılır.